Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün kendimi çok iyi hissediyorum ve bunun için iki video atmaya karar verdim. Birinci video her pazartesi olacağı gibi kitap gazetesiyken bu video ise kitap değerlendirmesi. Hadi hayırlı olsun. Kitabımızın adı Kullanılmış Şakalar ya da Zebra'nın Matematiği. Yazar Gideon Samson, resimleyen John Josie. Çeviren ise Mustafa Özden. Kitap evi ise Kırmızı Kedi Çocuk'tur. Kitapta farklı hikayeler var ama bu hikayeler bildiğiniz türden değil. Hem komik hem tuhaf hikayeler bunlar. Kalın değil, yüz dokuz sayfa. Resimleri fazla olan bir kitap. Ama dediğim gibi tuhaf ve komik. Bazı bölüm isimlerinden örnek verecek olursam Umara, Ozzy, Nubi. Peki bu bölümler neler var? Mesela zebra öğrenci, şaka dükkanı veya ağlama yuvası. Bundan daha fazlası var bu kitapta tabii ki. Ben zaten dediğim gibi örnek verdim. Çok eğlenceli. Sizlere bu acayip sınıfın öyküsünü okumanızı öneririm. Ee, ekranda da yazdığı gibi sınıfın, sınıfta bir sınıftaki e, sıradan bir sınıftaki on bir öğrencinin sıra dışı, uyumsuz, absürt ve çılgın öyküleri diyebiliriz. Dediğim gibi bu kitabı size öneririm arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videolarımı iyice kısmaya başladım. Yani iyice zaman azaltmaya başladım ama bir kitap için eskiden yaptığım şekilde on beş dakikanızı harcamazdınız. Ben bunu biliyorum. Mesela Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafede on beş dakika boyunca izlemezdiniz bir kitap için. Ee, belki o kitabımı sonradan daha kısa bir şekilde de değerlendirebilirim, bilemiyorum. Yani bunun için e, bu sefer uzatmadan videoyu kapatayım dedim. Yani belki bir sonraki videolarım daha uzun olabilir ama bu video kesinlikle kısa olacak. Çünkü e, zaten kitapların değerlendirmelerini yani bir tık daha kısmak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bugün e, ikinci video da gelecek. E, fazla sürmez yani yarım saat sürmez. Belki beş dakika sonra diğer video falan da gelebilir arkadaşlar. Ee, hadi görüşürüz. İyi okumalar, okurlar. Bye bye.